Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle çok güzel bir renkle bir yelek örneği göstermek istiyorum. İsterseniz etol şal da yapabilirsiniz bu örnekten. Ee, şöyle bir Angora Gold simli ipim var ve iki nokta yirmi milim kalınlığında da tığ kullanarak bu modeli sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Tabii ki yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Yeteri kadar zincirinizi yapacağınız yeleğinizin veya şalınızın santimini alarak santim olarak çekin. Daha sonra üzerine e, trabzan yaparak devam edeceğiz. Şöyle çok sıkı olmayacak şekilde zincirlerimi çekiyorum. Şimdi üzerine yapacağımız e, modelimizin trabzan sayısı tek sayıda trabzan sayısı olması gerekiyor. Şöyle hemen birazcık çektikten sonra e, ben trabzanlarımı yapmaya başlayacağım. Şimdi üzerine aldım. bir, iki, üç, dördüncü zincirden şöyle ikili trabzan yaptım. Tekrar yanımdaki zincirin içerisine ikili trabzan. Tekrar yanımdaki zincire ikili trabzan. Bu şekilde tek sayıda zincir çekeceğiz arkadaşlar. Ben modelimi göstermek için şimdi on, e, on dokuz tane trabzan yapacağım böyle. Baştaki zincirimi de sayarak on dokuz tane trabzan yapacağım. Bu zincirimin üzerine şöyle devam ediyorum. Zincirlerimizi tamamladıktan sonra bir, iki, üç tane zincirimi çektim, döndüm. Döndükten sonra üzerine alıyorum. Bakın birinci trabzan değil, ikinci trabzanın şöyle arka tarafından dolandım. Bu şekilde üzerine bir tane trabzan yaptım. Tekrar üzerine aldım. Bakın hemen yanımdaki trabzanın arkasından dolandım ve yine bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle iki, iki taneyi arkadan dolanarak yaptık. Üzerine alıyorum. Hemen yanımdaki trabzanın bu kez tepesinden battım. Bir trabzan da buraya yaptım. Bakın bu şekilde. Tekrar üzerine aldım. Yanımdaki trabzanın arkasından dolandım.
Şöyle üzerine aldım. Tekrar yanımdaki trabzanın arkasından dolandım. Yani iki tane arkadan dolanarak bir tane hemen yanımdaki trabzanın tepesine yaparak şöyle sıranın sonuna kadar böyle ilerleyeceğiz. İki tane arkadan alacağız. Bir tane trabzanın tepesine yapacağız. Bakın hemen geldim. Şöyle arkadan dolandım. Bir, yine iki tane arkadan dolandım. Şöyle ve bir tane yanımdaki trabzanın tepesine arkadaşlar. Şöyle. Şimdi böyle sıranın sonuna kadar gelelim. Üzerine aldım tepeden. İki tane arkadan, bir tane tepeden. Bakın zaten sıranın sonuna geldim. Yine burada iki tane arkadan olan trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle dolandım. En sonuncuyu da yine bakın böyle içerisinden geçtim ve bir tane trabzan oluşturarak sıramı tamamladım. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim, döndüm. Bakın şöyle bir görüntü. Şimdi daha da ilerledikçe bu görüntü daha da netleşecek arkadaşlar elinizin altında. Şimdi bu ön tarafta e, burası örgümüzün ön yüzü. Bakın bu kabarık görünenlerin bu kez böyle arkasından alacağız. Şöyle iç tarafta olanların tepesinden, yani arka tarafta iki taneyi böyle arkadan almıştık ya, bu tarafta ön yüzde bu ikisini tepeden, arada tepedeki şu tek olanı da arkadan öreceğiz arkadaşlar. Şöyle yaptıktan sonra bakın bu şekilde başladıktan sonra üzerine alıyorum. Hemen yanımdaki trabzandan başlıyorum. Tepesinden şöyle bir, iki taneyi tepeden ördüm. Şöyle ve bir taneyi bakın böyle arkadan alarak şöyle.
Bu şekilde. Tekrar aradaki şu iç tarafta olan iki taneyi bir, iki, bakın şöyle ortada zaten görünüyor ve yanımdaki tek kabarık duranı da arka tarafından dolanarak örüyorum. Bakın böyle. Yine yanımdaki iki taneyi bir, iki taneyi tepeden, bir taneyi arkadan ve bu sıramızı da böyle ilerleteceğiz. İki taneyi tepeden, bir taneyi arkadan. Şöyle. Sıranın sonuna zaten geldik. Hemen devam ederek burayı bitirelim. Yine iki tepeden bir ilmeğimi şöyle belinden dolayarak örüyorum. Sonda da bir, iki tane yine düz ördüm. Bakın en son ilmeğimi de şöyle içerisinden geçerek örerek son ilmeğimi de bu şekilde örerek bitiriyorum sıramı. Şöyle. Şimdi arka sıraya geçeceğiz. Arka yüze geçeceğiz. Arka yüzde bu ön yüzde düz ördüğümüz iki taneyi arkadan alacağız. Ee, arkadan aldığımız şu tek ilmeği de düz öreceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincirimi çektim, döndüm. Bakın zaten artık hani belli oluyor ee, arkadan alacağımız ilmeklerimiz. Üzerine alıyorum. Hemen yanımdaki ilmekten başlıyorum. bir, iki taneyi arkasından alarak ördüm. Şöyle. Ve bakın arada zaten görünüyor ilmeğim. Hemen onu da tepesinden batarak örüyorum. Yine yanımdaki iki taneyi arkasından dolanarak şöyle biraz ip alalım.
Ve aradaki ilmeğimi tepesine batarak bu şekilde. Sıramızın sonuna kadar aynı işlemi devam edeceğiz. İki tane belinden dolanarak, bir tane tepesine batarak. Arka yüzde yapacağımız işlem bu. İki tane belinden dolanarak, bir tane tepesinden alarak. Ve bakın yine sıranın sonuna geldim. Son ikiyi de yine arkadan ördüm. En sonda da yine bakın bu şöyle içerisinden geçiyorum ve trabzanımı yaparak sıramı tamamlıyorum. Arka yüzümüz bu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Şimdi ön yüzdeyiz. Ön yüzde de yine arkadaşlar arka tarafta ikisinin arkasından örmüştük. Burada bu ikisinin tepesine ve buradaki tek ilmeğimin şöyle arkasından dolanarak. Modelimiz çıktı. Modelim bu kadardı. Şöyle bakın hemen zaten iki tane ile başlıyorum. Zincirimi çektikten sonra ve buradaki şu tek ilmeğimin arkasından dolanarak örmeye devam edeceğim. Şöyle. Yine aradaki iki ilmeğimi tepesinden batarak örüyorum. Yanımdakini de yine bakın şu tek ilmeğimin de arkasından dolanarak. Evet bakın böyle devam edecek. Bu şekilde. Yine arka tarafına döndüğümüzde de burada beş tane zincir, üç tane zincirimi çekip döneceğim. Hemen ilk ikisini arkadan alarak öreceğim. Aralardakileri de tepeden örerek devam ettireceğim arkadaşlar bu örneğimi. Hemen büyük bir parçada da ördüm. Onu da göstereyim sizlere. Bakın böyle çok tatlı bir örnek oluyor. Şöyle. Üç boyutlu. Waffle örneği arkadaşlar bu.
Yani bunu bu şekilde yaparak çok güzel bir yelek örebilirsiniz. Güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hemen arkasını da göstereyim. Bakın arkası da böyle. Modelimiz ilerledikçe bakın öreceğimiz e, ilmeklerimiz, trabzanlarımız o kadar belli ki, yani sadece kurulumunu zaten anlattığım sayılarla yaparsanız kurulumunu e, daha sonrasında güzel güzel ilerleyebileceğiniz e, hoş bir örnek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abonelikler ücretsiz. Destek amaçlı abone olacaksınız. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.